Yılmaz Özdil, AK Partili Gündoğmuş Belediye Başkanı Mehmet Özeren'in "Evleri yanmayan vatandaşlar keşke bizim evler de yansaydı diyecek" sözlerini köşesine taşıdı. Yılmaz Özdil'in yazısı şöyle. AKP'li belediye başkanı orman yangınında evi kül olan vatandaşlara müjde verdi. TOKİ 20 yıl ödemeli evler yapacak. Evleri yanmayan vatandaşlar keşke bizim evimizde yansaydı diyecekler dedi. Evi barkı yanana ne mutlu yani. Kendi çocuğuna bedelli askerlik yaptırıp ne mutlu size çocuğunuz şehit oldu diye şehit ailesinin sırtını sıvazlayan zihniyettir bu. Et fiyatları uçuyor mesela. Asrın liderimiz izah ediyor. Refah seviyemiz arttığı için kırmızı ete talep arttı. Sebep bu diyor. Refah seviyemiz artmasa ne olacak demek ki et ucuz olacak. Hamdolsun ki refah seviyemiz artıyor. Niye saman ithal ediyoruz diye soruyorlar. Tarım Bakanımız cevap veriyor. Paramız var ki ithal edebiliyoruz diyor. Domates zam rekortmeni oluyor. Ekonomi Bakanı'na niye diye soruyorlar. Domatese itibar kazandırdığımız için diyor. Dünya lideriyiz diyenler devlet manavı açıyor. İşporta tezgahlarında karneyle sebze satıyor. Millet 2 kilo ucuza patlıcan domates alabilmek için saatlerce kuyruğa giriyor. Asrın liderimiz övünüyor. Bizimkisi varlık kuyruğu, eskisi gibi yokluk kuyruğu değil diyor. Uzaktan eğitim başlatıyorlar. Bismillah başlar başlamaz sistem çöküyor. Ders başlamadan duruyor. Milli Eğitim Bakanı gurur duyuyor. Sistemin çökmesi aslında bizim açımızdan olumlu bir gelişme. Demek ki bu kadar yoğun bir talep var diyor. Niye otomobil üretemiyoruz diye soruyorlar. Memleketi 20 yıldır yöneten AKP'nin milletvekili cevap veriyor. Almanya araba yapıyor. Biz daha bir araba yapamadık. Utanmıyor muyuz? Sıkılmıyor muyuz? Yazıklar olsun şu CHP'ye. Emeklilikte yaşa takılanları niye süründürüyorsunuz diye soruyorlar. Asrın liderimiz ibret veriyor. İskandinav ülkeleri bundan iflas etti diyor. Yandaş medya maazallah İsveç, Norveç, Danimarka gibi olmadığımız için şükretmemiz gerektiğini yazıyor. Kuru ekmek yiyen aç değildir diyorlar. Aç olan açım diye bağırmaz diyorlar. Türkiye'de yoksulluk sorun olmaktan çıktı diyorlar. İşsizlik azaldı diyorlar. Aslında işsizlik artmıyor, sadece daha çok iş arandığı dönemlerde artıyor diyorlar. Asgari ücretle geçinilmez diye bir şey yok. Gayet güzel geçinilir. Ekmeğin fiyatı belli, zeytinin fiyatı belli. Asgari ücret büyük paradır diyorlar. Koronavirüs salgınında ölü sayılarını niye gizliyorsunuz diye soruyorlar. Sağlık Bakanımız salgın başladığından beri geçen yıla göre Türkiye'deki toplam ölüm sayısının bile azaldığını söylüyor. Yani koronavirüs Türkiye'de ömrü uzatıyor. Madencilerimiz katlediliyor, güzel öldüler deniyor, fıtrat deniyor. İş kazaları medeniyet göstergesidir deniyor. İşçiye niye az maaş veriyorsunuz diye soruluyor. Bu ülkenin başbakanı işçiye çok para verirseniz özel sektör oturdu diyorlar. Dolar yükseliyor, dolardan bize ne, dolsa ne olur, dolmasa ne olur diyorlar. Dolar yükseliyor, onların doları varsa bizim Allah'ımız var diyorlar. Alt tarafı 4 küsür büyüklüğünde deprem oluyor, binalarımız yerle bir oluyor. Şehircilik Bakanı enkaz kaldırmada dünyaya parmak ısırtacak kadar başarılıyız diyor.
PKK ile masaya oturuyorlar. İmralı ile müzakereler şehitlerimizin yattıkları yerden sevineceği bir süreçtir diyorlar. Tecavüzde dünya şampiyonu oluruz, tecavüze uğrayanlar doğursun devlet bakar diyorlar. Biber gazı sıkarak vatandaşı kalp krizinden öldürüyorlar, biber gazı kapsülleriyle kafalarından vurarak öldürüyorlar. İçişleri Bakanı biber gazımız organiktir diyor. Bu ülkenin Milli Eğitim Bakanı Einstein'da atanamayan öğretmendi dedi kardeşim. Suriye'ye silah gönderdik mi diye soruluyor. Bu ülkenin Milli Savunma Bakanı TBMM'de cevap veriyor. Türkiye'den Suriye'ye giden silahlar spor amaçlıdır, kuru sıkıdır diyor. Nükleer santral patlarsa ne olacak diye soruyorlar. Asrın liderimiz ha nükleer santral kurmuşsun ha evine mutfak tüpü bağlamışsın, risk aynı diyor. Enerji Bakanımız daha şık açıklıyor. ABD'de yapılan bir araştırmaya göre bekarların ölüm oranı daha yüksek. Bekarlık nükleer santralden daha tehlikelidir diyor. AKP milletvekiline neden hep solcular siyasetten, sağcılar hırsızlıktan hapse giriyor diye soruyorlar. AKP milletvekili gayet pişkin cevap veriyor. Solcular ne zaman hükümet olmuş ki çalsınlar diyor. 17 Aralık insanların günah işleme özgürlüğüne müdahaledir, Allah'ın hududuna müdahaledir deniyor. Üniversite sınav sorularının çalındığı ortaya çıkıyor. Bu ülkenin başbakanı hile hurda işi yeni değil, bizim zamanımızda da vardı diyor. 1150 küsür odalı saray yaptırıyorlar, itibardan tasarruf olmaz diyorlar. Osmanlı dar yerlerde yaşamayı sevmezdi diyorlar. AKP'li belediye başkanı kendine servet değerinde makam otomobili alıyor. Bütün belediye başkanları Mercedes'le Audi ile gelsin, ben Passat mı çekeyim yanlarına diyor. Boşanmalar artıyor. Bu ülkenin Aile Bakanı bilimsel olarak izah ediyor. Kadın börek yapmasını bilmiyorsa o aile dağılır diyor. 5,5 milyon Suriyeliyi hobara diye memlekete doldurdular. Asrın liderimiz Suriyelilerin arasında kalifikasyonu yüksek insanlar var. Biz almayalım da İngiltere'ye, Kanada'ya, şuraya mı gitsinler diyor. Ya bugün orman yangınlarındaki potansiyelimizi görmek için yabancı ülkelerden uçak istemiyorlar. Türk Hava Kurumu kayyumuna memleket cayır cayır yanarken düğüne gitmeye utanmadınız mı diye soruyorlar. Düğün değil nikaha gittim. Halay çekmedim, göbek atmadım, nikahta olmamla makamda olmam arasında fark yok diyor. Sen ne biçim başkansın diye soruyorlar. Ben Türk Hava Kurumu başkanı değilim. Türk Hava Kurumu kayyum heyeti başkanıyım diyor. Türkiye 20 yıldır bu zihniyeti dinliyor. Senin ölmeni, çocuğunun ölmesini, evinin barkının yanmasını, yıkılmasını, işinin gücünün mahvolmasını, soyulmanı, sürünmeni, zamları, skandalları, rezaletleri başarı olarak anlatıyorlar. Başına bunlar geldiği için şanslı olduğunu anlatıyorlar. Evleri yanmayanlar üzülecek diyen arkadaşa baktım mesela, son seçimde %60 oy almış, %60. Kendilerine kendi elleriyle böyle bir başkan seçtikleri için, böyle bir başkana sahip oldukları için kendilerini ne kadar şanslı hissetseler az hakikaten.